Müjde, ben babana battaniye ver demedim mi? Ben çamaşırlarla uğraşıyorum.
Anne zaten kombiyi kökledin. Hepimiz sıcaktan kurdeşen dökeceğiz burada. Bırak o da öyle kalsın. Yazık.
Ay ben bu çamaşırları bir kere daha mı yıkasam? Üç kere yıkadım ama bir kere de ön yıkamasız. Ha Müjde?
Anne tamam. Az gitsin oldu onlar.
Bence de kafi Şeyma Hanımcığım. Sonuçta çocuk çişi bu ya. Masum bir çiş.
Doğru, haklısınız. Abartmayacağım. Ben şu koltukları bir kere daha Arap sabunuyla sileyim.
Anne saçmalama, hadi bitti temizlik. Oksijen de bitti. Hepimiz kaç saattir çamaşır suyu soluyoruz şurada.
Kızım daha biter mi? Daha yeni başlıyor. Babanı yıkayacağız. Yani sen yıkayacaksın. Önce banyoya bir götürelim. Ha? Havluları hazırladım. Sabun kese hepsi orada. Hadi benim güzelim.
Ben mi yıkayacağım? Hayatta olmaz.
Ama böyle mi oturacak bu adam burada?
Otursun. Onun hak ettiği o. Ben anca şu çamaşırları asarım, o da senin hatırına.
Müjde lütfen, Müjde. Fikri Bey,
Hı.
iş başa düştü. Sizinle biz şu işi hemen halletsek. Bir tutsanız ucundan.
Yok artık. Nerede keşke. Ya benim bel ameliyattı biliyorsunuz. Allah korusun yani fıtığım mıtığım azar.
Fikri Bey ben dayanamam. Böyle çişli çişli mi oturacak bu? Hadi ne olur yalvarıyorum size.
İyi tamam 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 bir sakin olun. Bir nefes alın önce. Tamam hadi. Ah bak kalkarken bile bak bak bak. bak.
Yavaş yavaş.
Tamam siz geçin. Siz kafasını tutun.
Hadi bakalım. Oh.
Üf, ya bizim sarı kafada iyi çalışmış ha. Leş leş.
Onu diyorum işte ben de.
Hadi, hadi oğlum sen de şu sonradan çıkmalarını at bakalım şuraya. Ova.
Oh.
Ova.
Ay.
Aman aman aman.
Oh.
Oh, oh, oh.
Ay Fikri Bey.
Ulan.
Ay nasıl sevap işlediniz.
Ulan ya sorma sorma ya ben bunun taş kalpli olduğunu biliyordum da yani böyle sanki bütün iç organları da bunun taş kaplamış vallahi oğlum. Haşim sen nasıl bir şeymişsin ya? Of yoruldum ya.
Vallahi nasıl sevabı geçtiniz belli değil. Sabun şurada, kese de burada, havlu da orada. İşte sabunlarsınız.
Ne ben mi yıkayacağım?
Aa, aa, e tabii siz yıkacaksınız. Biz boşandık ya, benim yıkamam uygun olmaz. Şu üzerindeki atlet matlet neyse de çıkarın. Onlara da hiçbir şey yapmayın. Ben onları zaten yakacağım.
Saçmalamayın Şeyma Hanımcığım ya. Ben niye yıkıyorum ya?
Fikri Bey lütfen. Fikri Bey ne olur. Fikri Bey benim gibi takıntılı davranmanıza gerek yok. Bir kese, bir sabun, bitti. Kolay gelsin.
Ya Murat'ım ben niye yıkıyorum ya?
Ulan Fikri, neler görecek misin be? Hakları varmış vallahi. Her şeyin bir bedeli varmış. Tamam tamam. Bana emanetsin, korkma. Dur bakayım şunu açacak mıydı? Tamam oğlum, tamam, tamam, tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.